Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Fahir Hancı var benim ismim. Bahçeli Evler.
Nereden geliyorsunuz?
Bahçeli Evler'den.
Destek amaçlı bitkisel ürünlerden kullanmışsınız. Hangi üründen kullandınız?
Panax'ı kullandım yedi sekiz ay kadar. Onun yanında ebe güvence çay. Onun yanında diğer vermiş oldukları çayları kullandım.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Ebe gümencenin bende gerçekten e, iltihapları yok ettiğine inandım. Neden diyecek olursanız kendim biraz da kuaför olduğum için bazı şeyleri takip edebiliyorum, biliyorum. Şuramda bir iltihabi bir durum hissettim bundan bir ay evvel. Ebe gümeceye düzenli sabah akşam içerek onun eridiğini gördüm, o iltihabın noktanın kaybolduğunu gördüm. Yani kendim fark ettim bunu. Biraz da biz de kuaförler bir yerde tıbba yakın olarak çalışırız. Bize saç doktoruyuz. Yani saçın doktoru.
Panax'tan ne gibi faydalar gördünüz?
Panax'tan merdiven çıkmada biraz rahatladım. Uzun yolda yorulmadığımı hissettim. Uzun vadede yorulmadığımı, tıkanmadığımı, kesilmediğimi hissettim. Yani daha rahatladım. Rahatladığımı hissettim. Ve bir de korkum giderildi. Kalp krizi geçiririm bilmem ne. Kalbi rahatlattığına inandığım için, özellikle Doktor Ömer Coşkun'a güvendiğim için onu rahatlıkla kullandım.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ama Doktor Ömer Coşkun'un gerçekten sağlık yönünde son derece faydalı işler yaptığına inandığım için televizyonda, çeşitli yerlerde bunların tamamen karşı kampanyalar düzenleniyor. Onları gidermek için daha etki kampanyalar yapılması gerekiyor.